Dünyaca ünlü Moğolistan Devlet Sirki dansçıları Tekirdağ'da gerçekleştirdikleri muhteşem gösterileri nedeniyle ayakta alkışlandı. Tekirdağ Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde dört bölüm halinde gösteri yapan Moğolistanlı dans grubunu izlemek isteyen sanatseverler merkez önünde uzun bir kuyruk oluşturdu. Bugüne kadar gösteri yaptıkları ülkelerde sanatseverlerin büyük beğenisini kazanıp Asya kıtasındaki değişik ülkelerdeki yarışmalarda sekiz kupa kazanan Moğolistan Devlet Sirki'ni izleyenler salonda izdiham yarattı. Akrobasi ve danslarıyla salonda heyecan fırtınası estiren Moğol dansçıların bu gösterisini kaçıranların önümüzdeki otuz bir Aralık'ta yapacakları aynı sahne şovunu aynı merkezde izleyebilecekleri belirtildi.